Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk Short Story videom. Ee, bugün FIFA çekiyoruz. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Bakın benim yüzüme bakın. Belki öbür... En son videom bir günde yetmiş iki izlenmiş. Solsam. Bugün çektim o Slots yetmiş iki izlenmiş. Çok sevmişsiniz o videoyu. Ama hiç abonemiz yok. Like'ımız da kendi kanalıma like atıyorum. Hiç yok. Görüntülemem biraz artmış. FIFA çık. Bugün ay FIFA diyorum ya. E-futbol, e-futbol. E çekiyor. Antrenman, bir tane antrenmanda şöyle bir şey çekmek isteyeceğim. Çok havalandırdım ya. Dur. Bir atayım da. A atayım. Lan şimdi de oğlum çok yavaş attık ya. Bir tutturamadım şu onun ayağını. Heh, bu. Oy. Dur çıkalım ya. Bir şey atamıyoruz. Çık. Antrenmanına çık. Maça girelim. B. Ya da kadromu göstereyim. Kadroma bakan, bakınca aşık olabilirsiniz. Gösteriyorum. Dur. Tutayım mı? Heh, güzel tutuyorum. Bakın. Aktif gücüm böyle. Dizilimiz böyle. Teknik direktör. doksan beşlik top top çevirme oyunundayım. Böyle. Messi var. Yedeklerime bakın. Çıkalım. Elim ya, hep elim geliyor. Nasıl tutacağımı tam bilemiyorum. Bakın şimdi maça giriyoruz. E-futbol ligi. Tutamıyorum ya. Anne tutabilir misin? Şimdi basıyoruz. Maça giriyoruz. Ve şöyle yapayım. Hani biraz indirin kameranı. Ne? Biraz sesini açacağım.
Adamın kadrosu kaç bakayım. Saplarız. Saplama makinesi gibi saplarız. Babama iki sıfır saplıyorum. Zaten. Babam da oynuyor. Şöyle. Tamam ben bu takımı takımımı gö göstermeyi unuttum ama tam ben de bilmiyorum adını. Başladık. F ball. Gel. İlk dakika şutunu çek. Aa, gol oluyordu ya. İlk, ilk dakikalardan gol oluyordu ya. Daha onuncu dakikaya bile gelmedik. Kaçıncı dakika şut bakayım. Oğlum üçüncü dakika. Ver. Gündoğdu. Oy, gol. Gol sevinci. Basamadım ya. Gitti bir anda. Bugün buna saplıyoruz. Beşinci dakika.
The goal scorer for Inter after five minutes is number twenty-four.
Hadi geç be. Ne bekliyoruz böyle? Ver. Tek adam gidiyoruz. Lan top almış. Arkadaşlar bir hiç şut çekmeden alacağım. Şunu bir top alayım. Hiç şut çekmeden, hiç pas vermeden bir tane gol atacağım. Lan gol, gole mi diyor ya? Dur. Toptan top almakta kötüyüm ben. Oğlum. Lan top bende değil mi ya? Heh, tam hiç pas vermeden gidiyoruz. Gol! Ben size ne dedim? Hiç pas vermeden dedim. Hadi geç.
The goal scorer for Inter after nineteen minutes is number twenty-four.
Gole bakın, tazeliğine bakın. Taze, ye, yeni fırından yeni çıkmış gol. Uzatma hadi. Uzatma.
Az önce hiç pas ver, veremem dedik de bir tane gol attık. O yüzden artık verebiliyorum. Üçüncü gol. Üçüncü gol. Oğlum saplıyor muyuz ya? Biraz zorlan falan diyordum ya ben. Vallahi hiç zorlandırmıyor bu da.
The goal scorer for Inter after twenty-four minutes, number twenty-four.
Hayır uzatmam. Ben de her zaman uzatma diyorum ya. Uzatmayı çakmışım. Koydum. Hocam kör ya zaten. Bana her zaman hocalar kör çıkıyor. O yüzden onu da görmedi. Tuvalet ama günde ya oğlum bunun kalecisi kaçlık. Bu yani bunun kalecisi kaçlık ya. Birlik mi? Dünyanın en kötü kafa golüyle attım şunu ya.
The goal scorer for Inter after twenty-nine minutes is twenty.
Oğlum bunu tutarsınız bak şöyle zıplıyor. Bak nasıl zıplıyor söyleyeyim mi? Bak şöyle zıplıyor. Bak şöyle zıplıyor. Şöyle zıplıyor oğlum. Kalecisi nasıl bir birisi ya bunun kalecisi?
Lionel Messi.
Ver. Çok kötü oynuyor bu oyuncular. Takımını da bilmiyorum yani. Bir kötü bir tane takım seçmiş. Adam bari Paris'i seçseydi ya. Yine gol. Messi ile gol hem de. Messi'yi daha bugün aldım. Uçtu Messi ya. dört beş sıfır yeniyoruz şu anda. Daha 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 kaçıncı dakika? otuz beşinci dakika beş sıfır yeniyoruz. Kaç sıfır yeniyoruz lan?
Score for Inter after thirty-six minutes is number twenty-five, Lionel Messi.
Evet sıfır. Oh.
Lionel Messi.
Lan nereye kayıyorsun?
Lionel Messi.
Kaymanın işte. Lan şimdi de alamayacağım tuttu ya. Bu oyunu pas vermek önemli çok. Bazen kötü pas veriyorsun, bazen iyi pas veriyorsun. Bilmek de biraz zor. O, o, o da gol olsaydı yani küfür edecektim artık şunun kalecisine ya. Heh. Kalecisinin de.
Lan gol olmadı mı? Ay ay evet. Hatırladım. Gol olmadı ya.
Goal
Şimdi oldu. altı sıfır. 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 altı sıfır.
for Inter. Number twenty-four.
Daha kaçıncı dakikadayım? Neler uçtuk ya biz. Daha ilk yarı uzatmalarındayız. İlk yarı uzatmalarında. üç dakika uzatmalarında bir gol atsak güzel olurdu ya. Olmadı. İlk yarı altı sıfır yendik. Öbür yarıda on iki sıfır çok iyi olur.
A quick reminder today that smoking is only allowed in areas shown on this map.
Buradan güzel gol yememe şeyi çıkar.
Thank you for your cooperation.
Görevi çıkar. Kim? Lan bu zıplamış. Niye zıpladın ya? Zıplama oğlum. Kurbağa gibi zıplamasaydı keşke. Kim kim? Kim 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 kim? Kime verecek ya? Bana verdi ya. Sanki bana pas veriyor ya. Gol. At. yedi sıfır yeniyorum şu anda. Sapladık. Oğlum şu anda rekor golümüz yeniyor ve hayatımda bir kere dört sıfır yenmiştim birisine. Rekorum da o.
Score for Inter after fifty-five minutes is number twenty-four.
Şimdi rekorum oldu ya. yedi sıfır. Kayyum koç.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
sekiz sıfır. Yeni gol. Yeni gol. Anne yeni gol.
Alkış alkış alkış.
altmışıncı dakika yeni gol. sekiz sıfır yeniyoruz şu anda.
The goal scorer for Inter after sixty-four minutes is
Kaç, ne zaman bitiyor? Kaç dakikası var?
Şu
number twenty-four.
bir dört, bir dört dakika falan.
Tamam.
Annem de yoruldu tabii, tutuyor.
<laughs>
Bir tane de kendim belki video yapalım. Bir tane de bu videodan sonra bir, bir de hemen yeni bir video çekelim belki. Gerçek hayat videosu. Oyun videosu olmasın. Yani. Oğlum nereden çıktı o topta ya? Onu ver. Yeni gol. Gol sevinç. Yeni gol. dokuz sıfır. dokuz sıfır. Oğlum ben bunları nasıl yapıyorum ya?
The goal scorer for Inter after seventy-one minutes is number twenty-four.
Dur lan dokuz sıfır da. Yoksa dokuz sekiz mi lan? Yok dokuz sıfır. dokuz sıfır da. Bakayım belki yanlış bir şey falan olmuştur. Bak falan olmuştur. Klik falan olmuştur. Yeni gol on sıfır. Oğlum rekorum. Rekor. Golü, golü izleyin. Dur izletemedim ya. Anne tutabilir misin? Birazcık da ben tutarak yapayım. Kameraya, kameradan oynuyorum. Bak şu anda kamerayla oynuyorum arkadaşlar. Kameradan şu anda benim tabletin ekranına bakmıyorum. Kamerayla oynuyorum. Kameraya bakarak oynuyorum. Kameraya bakarak da bir gol. on sıfır kameraya bakarak. Bak şuraya bakarak yap, yaptım ya. Kendimi alkışlıyorum şu anda. Rekorumu, rekorum şu anda bu.
The goal scorer for Inter After eighty-one minutes is number twenty-four.
Kale. on beş bir maç ol, oğlum ben bu maç niye bu kadar uzun sürdü ya? Ben maçı uza, uzatma şeyini açmıştım da o yüzden ya. Bir kere ben uza, uz, uzun maç şeyini yapmıştım da o yüzden galiba. Oğlum ben bu kadar gol atacağımı bilmiyordum ha oğlum ya. Bu kadar gol atacağımı.
Kaç kaç?
Anne on sıfır. on sıfır yeniyorum.
<laughs>
on bir sıfır oldu. on bir sıfır şu anda da yeniyorum.
Az kalmış seksen sekizinci dakikada.
Bir gol daha atayım. on, on iki sıfır olsun. on, on ikiye tamamlamak istiyorum.
Tamam.
Anne sen kumandanın üstünde niye oturuyorsun ya?
Ne?
Kumandanın üstüne oturuyorsun.
After eighty-nine minutes is number twenty, Cengiz Under.
Oğlum bu kaleci var ya.
Cengiz
Değiştirsin bu adam kalecisini ya. Dünyanın en kötü kalecisini almış.
Under.
Ver bir tane daha alacağım. Atacağım.
Six added minutes has been indicated.
Altı uzatma aldı, hemen gol, gol atmayacağım. Oğlum izin ver bir tane gol atmama ya bari. Şu golü de at, on ikiye tamamlamamı istemiyor bak. on ikiye tamamlıyorduk ya. on bir sıfır maç olacak galiba. O kaç tane faul yaptık? Maç bitti on bir sıfır. Kapatıyoruz. Bay bay arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Unutanlar vardır belki. Hemen videoyu kapatıyorum. Bye bye.
And now.